Prime? Söyler misin adamların dışarıda ne yapıyor ha? Anlaşmamız vardı. Maddi hasar olmayacaktı.
Üzgünüm Ajan Fowler. Ama bütün otobotlar şu anda burada ve bekliyorlar.
O zaman neden iki dev robotun Omaha'nın otuz kilometre dışında ortalığı dağıttığı raporunu alıyorum söyler misin ha?
Decepticonlar mı?
Pek çok iç anlaşmazlık yaşıyorlar. Megatron adamlarını kontrol edemiyor.
Olay yerinden görüntüler geliyor. Baksanıza.
Bilemiyorum. Tek bildiğim bunun Skyquake'in olamayacağı. Optimus'la onun çaresine bakmıştınız.
Evet ama onun üzerinden ne yazık ki çok zaman geçti. Asıl soru şu. Karşısındaki kim?
Bu inanılmaz. Bu bizden biri.
Wheeljack. <laughs> Jackie döndü.
Dönenin kim olduğu hiç umurumda değil. on bir haberlerini çıkmadan önce durumu kontrol altına almak zorundayız.
Kaçacak yerin yok Decepticon.
Özel ajan Fowler konuşuyor. Geri çekil hemen. Senin tarafındayım.
Galiba ekibin geri kalanı ortaya çıkacak.
Jackie!
Ah!
Bu benim işimi görür.
Aa, ah, yine mi bu?
Hayır hayır sakın!
Wheeljack!
Dreadwing her yeri havaya uçurdu.
Dreadwing mi?
Hı hı.
Aslında bu senin başarındı Sparky.
Burası benzin istasyonu. Enerjon deposu gibi bir şey. Ateşle arası pek iyi sayılmaz.
<laughs> Ama Decepticonlar kaçıyor.
Wheeljack, bizim başka endişelerimiz var. Bu dünyada olduğun sürece benim sözlerimi dinlemek zorundasın, unutma.
Aa, yavaş ol doktor. O kol lazım bana.
Kıpırdamazsan bir şey olmaz.
Bak komutan, olanlar için gerçekten çok üzgünüm. Bir daha olmayacak, tamam mı? Ama Dreadwing'i yüz uzay ışık yılı boyunca takip ettim ve...
Otobot kalıntılarını bulmak için galakside dolaştığını sanıyordum senin.
Dolaşıyordum. Birini bulana kadar. Bir yıkıcı.
Kim?
Sea Spray.
<laughs> He, bizim eski dost ne alemde?
İyi sayılmaz Bulk. Hatta ne yazık ki çok kötü.
Ne? Olamaz.
Dreadwing.
Ortağım Jackhammer. Madron'dan iki ışık yılı öteden Sea Spray'in sinyalini aldım. Bağlantı kurup Dromedon sisteminde bir buluşma ayarladık. Ama Dreadwing bağlantıya sızmış olmalı. Çünkü Sea Spray'den önce o ulaştı. Yakın mesafe bombası. İkimize de zarar vermek istemişti. Sanırım Jackhammer'ın dayanıklı olmasına sevinmeliyim. Dreadwing'in iyon izini sürüp çok uzun zaman boyunca takip ettim ama ne yazık ki yakalayamadım. Ve beni doğruca bu yuvarlığa getirdim. Ne tesadüf, öyle değil mi?
Dreadwing'i tanıyorum. Araştırma donanmasının kaptanıydı. Ve tıpkı ikizi Skyquake gibi Decepticon amacına bütün kalbiyle bağlıydı. Dreadwing gerçek yol gösterenine sadakatini sunmak için dünyaya gelmiş olmalı.
Umarım keyfini çıkarır. Çünkü bu sonu olacak.
Wheeljack, Bu gezegende bir sürü yaşam formu var. Decepticonlara yapacağımız her saldırıyı dikkatlice hesaplamak zorundayız. Ekip olarak. İnsanları tehlikeye atmayı göze alamayız.
Ne yani, arkamıza yaslanıp hiçbir şey yapmayalım mı?
Sen kontrolsüz güç. Yaptıkların az kalsın bizi ele veriyordu.
Ele vermek mi?
Biz kılık değiştiriyoruz Jackie. Burada dünyaya ait bir araç moduna girmelisin.
Şu indirdiğin uzay aracı bu dünyaya ait değil. Gözden uzak tutmak için neler yapmam gerekti biliyor musun? Adamlarını daha iyi eğitsen iyi olur Prime.
Daha iyi eğitmek mi? Şunu kafana sok ufaklık.
Jackie.
Ben Optimus'un adamlarından biri değilim, tamam mı?
Onunla ben konuşurum. İzninizle.
Tabii ki.
Anlaşılan yeni adamının ufak bir disiplin sorunu var.
Wheeljack'le Bulkhead, emir komuta zincirinin dışında hizmet eden bir asker biriminde yıkıcılarla birlikte çarpıştı.
Hmm, gizli operasyon.
Kimsenin etmeyeceği görevleri kabul ettiler ve pek çoğu geri dönemedi.
Lord Megatron, hizmetinizdeyim efendim.
Kalk Dreadwing. Senin gibi bir sadakat zor bulunur.
Sadakatim derin ve gerçektir. Yine de beni buraya getiren sadece sadakatim değil.
Öyle mi?
Kardeşim olduğunu sandığım birinin kaybolduğunu doğrulamaya geldim buraya.
Kaybolduğunu nereden öğrendin?
İkizimle ortak kıvılcımı paylaşırdık. Aynı günde yanan iki ayrı kıvılcımdı. Galaksinin öte yanından sinyal alınmaz hale geldiğini hissettim. Artık kıvılcımını hissetmiyordum.
Bu doğru. Skyquake maalesef hastalandı. Onu iyileştirecek ilaçlar da elimizde kalmadı.
O zaman söz veriyorum. Dünya üzerindeki her otobot bunu ödeyecek.
Otobotların da elinde o ilaçtan yok. Ama yine de gidip onlara bir ziyaret düzenleyelim.
Ama efendim...
Programa karşı gelmek yalnızca kaos ve başarısızlık getirir. Bunu aklında tutacak kadar akıllısındır Dreadwing. Artık benim sözlerim geçerli. Bu yüzden beni dinlemen gerekiyor.
Jackie, bak, eğer insanlar olmasaydı Decepticonlarla başa çıkamazdık. Sayımız çok az.
Roadbuster, Pyro, Impactor, Rodostorm, Sea Spray hepsi kaybettiler.
Ben de bundan söz ediyorum. Yıkıcılar ya da otobotlardan geriye pek kişi kalmadı. Ama Optimus'u dinlersek buna bir son verebiliriz. Hem de sonsuza kadar.
Optimus gibiler sıkı konuşur ama başın dertteyken ellerini taşın altına koymak istemezler.
Ah, Optimus'u benim kadar iyi tanımıyorsun. Yıkıcı olmak benim için her şey ama o günler geride kaldı.
Çünkü Prime iyi bir lider falan filan değil mi?
Wheeljack, beni dinlediğini biliyorum. Sana bir teklifim var.
Yoksa...
Dreadwing.
Benimle şu koordinatlarda buluş. Tabii cesaretin varsa.
Görüşürüz Decepticon. Öylesine pişman olacaksın ki.
Jackie, bu bir tuzak.
Biliyorum ama bu beni ne zaman durdurdu ki? Geliyor musun?
En azından destek çağırayım.
Bilirsin yıkıcılar destek istemezler. Temizlikçi isterler.
Temizlikçi isterler.
Geleceğinden emin değildim.
Yarım kalan işleri pek sevmem. Ya! Hepsi bu kadar mı? Uçup kaçabileceğini sanıyorsan...
Tekrar düşün.
Bulkhead!
Bulkhead'in sinyali bin beş yüz kilometre öteden geliyor ve tahminimce Wheeljack de onunla birlikte.
Bağlantı kurmayı denedin mi?
Cevap vermiyorum.
Neden böyle geç kaldın Bulk? Bana Prime'le takılmanın seni yumuşattığını söyleme.
Sözlerime uymamayı seçiyorsan işte bunu anlayabilirim. Ama otobotlarımdan birini tehlikeye attığın zaman...
Söylemem gerekir ki efendim, Bulkhead tehlikeyi biliyordu. Her yıkıcı bilir. Şimdi bu yıkıntılarda bir yerde olduğundan eminim.
Optimus, Bulkhead'in sinyali şu anki konumunuza doğru yaklaşıyor.
Geliyor musun?
Bulkhead'le ortak bir geçmişiniz var ama sen yalnız çalışmayı tercih ediyorsun.
Yıkıcılar çok uzun zaman önce dağıldı ve yalnız olmak genelde çok daha az karmaşıktır.
İnsanlara çok yakınız. Bunu unutma.
Şimdi bu yıkıntılarda bir yerde olduğundan eminim.
Merhaba çocuklar.
Olamaz. Şimdiye kadar kendini hurdaya çevirmiş olmamana şaşırdım.
Yaklaşma Jackie.
Hmm. İşe koyulma vakti.
Bunlardan birini daha önce etkisiz hale getirmiş miydin?
Kusur önler. Sahteyiz. Bu bir tuzakları. Tam bir sanat eseri.
Dreadwing, neredesin sen?
İşlerimin peşinden koşuyorum Lord Megatron.
Sana geri çekilmeni söylememiş miydim?
Beni affetmenizi istiyorum. Ama umarım Optimus Prime'ı yakalayarak sizin saygınızı kazanabilirim.
Optimus'u o kadar kolay alt edemezsin. Bunu yapmaya kalkışan herkese her zaman açıklamaya çalışıyorum.
Jackie, durduramazsan birileri ikimizi durduracak.
Odaklanmaya çalışıyorum Bulk.
Optimus nerede?
<laughs> Sana söylediğim gibi bıçak kemiğe dayandığı zaman ilk kaçan generaller olur.
Hayır, Optimus yapmaz.
Temin ederim efendim. Birkaç dakika içinde Optimus ve diğer ikisi günlerini görecek.
Buna izin veriyorum Dreadwing, hasta ikizin adına ama sadece bu seferlik. Dreadwing'i yeniden karşımda görebilirsem gerçekten şaşıracağım.
Prime nerede?
Dreadwing, eğer Skyquake'e biraz bile benziyorsan sadakat ve onura değer veriyor olmalısın.
Bu sözlerinin bir amacı var mı Prime?
Megatron kurallarından başka hiçbir şeyi bilmez. O yalnızca yıkmak ve işgal etmek için yaşar. Ama başka bir yol daha var. Bombayı durdurabilirsin.
Git artık buradan.
Seni daha önce bırakmamıştım. Burada da bırakmayacağım.
Kabul et. Bu bombayı tek bir robot durdurabilir. Adı da Dreadwing.
Ateş giderek yaklaşıyor. Eğer komutan...
Üzgünüm Jackie, seni önemsediğim içindi. Üzgünüm balıklar.
Bulkhead bekle!
Çekil önümden.
Beni dinler misin Bulk? Sen haklıydın. Bunu durdurabilecek tek kişi Dreadwing. Ve Optimus da bunu biliyor.
Dreadwing, bombayı durdur. Yoksa kendi bombanın kurbanı olacaksın.
Eğer kardeşime kavuşamıyorsam bana ne olduğu önemli değil.
O zaman karşılığında seninle birlikte biz de memnuniyetle burada dururuz.
Evet öyle. Bizden kurtulamazsın.
Öyle olsun.
Mavi ile sarı arasında kalmıştım. Ve de kırmızı. Temizlik için kimi çağıracağız acaba?
Optimus Prime hala buralarda. Sen de Dreadwing. Her ne kadar küçük olsa da bu bir zafer sayılır. Skyquake'in sonu çok üzücü olmuştu.
Bana kardeşimden bahsetmeyin Lord Megatron. Ben buraya sadece size yardım etmeye geldim.
Dinle komutan, şey diyecektim. Seni iş üstünde izlemek bir onurdu. Ben e, senin hakkında yanlış düşünmüş olabilirim.
Ve anlaşılan sen de birliğimize gösterdiğinden daha fazla değer veriyorsun.
Oh, hemen böyle fikirlere kapılmayalım.
Yapma Jackie. Eğer gidersen muhtemelen bir gün yine bu tarafa sürükleneceksin.
Yakıtını boşa harcamış olma. Enerjon çok az bulunuyor.
Ve ayrıca sınırlı bir yere sahibiz.
Özgürlüğümden şu anda vazgeçebilir miyim bilemiyorum. Ama bu iş bana uyacak mı bir görmek isterim aslında.
Alınma kaya matkabı ama sana dünyaya ait bir araç modu gerek.